Miyim?
Tabii.
Şimdi ne olacak Rıza Baba?
Bugün orada olmakla büyük hata yaptın. O tetiğe basmakla. Ama biz bu hata senin üzerine yapışsın istemiyoruz tabii.
Sözümüzden çıkmazsan bu işten yırtarız. Anlıyorsun değil mi?
Nasıl?
Öncelikle panik olmayı bırakacaksın. Sakin olman şart.
Sen olmasaydın biz bugün o adam oradan canlı çıkmayacaktı Zeliş. Yüzüme bak. Sen utanacak, üzülecek bir şey yapmadın. Hepimiz arkandayız. Birlikte çıkacağız bu işin içinden. Tamam mı güzel kızım?
Birkaç gündür kaldığım klinikteydim. İlaçlarımı almıştım. Uyumak üzereydim. Babam ziyarete gelmişti, çıkıyordu. O sırada sesler duymaya başladım. Bağırışlar. Koridora çıktığımda babamla Giray'ı gördüm. Kanım dondu. Silah vardı Giray'ın elinde. Çok yakın duruyorlardı. Boğuşuyorlardı. Yere düştü silah. Yakınıma bir yere. Babam kendi silahına uzanıyordu. Giray üzerindeydi. Dönüp arada bana bakıyordu. Belinden başka bir silah çıkardı. Onu babama doğrulttuğunu gördüm. Az önce düşürdüğü silahı aldım yerden. Bir şey yapmam lazımdı. Tetiğe bastım. Giray düştü.
Ee, olay yeri tutanakları da dosyada savcım. Bize sormak istediğiniz bir şey var mı?
Size değil müdürüm ama Hüsnü Başkomiserim siz de oradaydınız. Sizin bu ifadeye ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Biz onu iyileştirmeye, hayata döndürmeye çalışırken Zeliha kendini yakmak pahasına benim hayatımı kurtardı. Ekleyeceğim hiçbir şey yok Sayın Savcım.
Aldın mı hepsini?
Aldım savcım.
İşin içinde ağır tahrik var. Mağdurenin tutulduğu kliniğe tekrar saldırmak için geri dönecek kadar gözünü karartmış, silahlı ve çok tehlikeli psikopat bir katil var. Yani nefsi müdafaa var. Dosya elbette açık kalacak. Ancak Zeliha Hanım için tutuksuz yargılama isteyeceğiz. Tüm yaşadıklarınız için tekrar geçmiş olsun başkomiserim.
Sağ olun. Eksik olmayın Sayın Savcım.
Heh.